Çocuklarda hemen ateşi düşürmeye çalışmak ne derece doğrudur? Önce ona e, bakmak lazım. Ateş vücudun bir savunma reaksiyonudur. Ateş bağışıklık sistemimizin iyi çalıştığını gösteren bir bulgudur. Kendi başına hastalık değildir. Mutlaka altta yatan bir neden olması lazım. E, ateş sırasında vücudumuzun e, bağışıklık sistemini ilgilendiren hücreler çok daha iyi çalışır ve mevcut enfeksiyon etkenini daha iyi öldürebilirler. Ancak ateş çok yüksek ve çocuğa çok zarar verebilecek bir noktaya gelmişse, çok huzursuz ve ajite ediyorsa çocuğu, o zaman düşürülmeye çalışılmalıdır. Orta derecede yüksek ateşleri hemen düşürmeye çalışmak gereksizdir. Peki düşüreceğiz, o zaman ne yapalım? Ateş düşürücü ilaçlara hemen başvurmayalım. Orta derecede bir ateşi çocuğun giysilerini çıkartarak ve çocuğu yirmi dokuz ila otuz iki derecelik, yani vücut sıcaklığının biraz altında ılık bir suyla banyo yaptırarak önce işe başlayalım. Bütün bunlara rağmen ateş düşmüyor ve yükselmeye devam ediyorsa o zaman koltuk altlarına ve bacakların arasına, yani büyük damarların geçtiği bölgelere ılık su emdirilmiş bez veyahut da pamuklarla kompres yapalım. Yine mi olmadı? İşte o zaman ateş ilacı verebiliriz. Ateş ilacı için parasetamol veya ibuprofen kullanıyoruz. Çoğu zaman aspirin kullanmamayı tercih ediyoruz. Hele hele virüs enfeksiyonlarında aspirin verdiğimiz zaman, özellikle su çiçeği veya grip virüsüyle meydana gelen enfeksiyonlarda hastada ciddi karaciğer ve beyin toksisitesiyle seyreden Reye sendromu gibi bir tablo ortaya çıkabilir. O yüzden aspirini mümkün olduğunca kullanmamaya çalışıyoruz.